Hala o kızı düşünüyorsun değil mi Cüneyt?
Yok be oğlum, o dava kapandı artık. Biz delikanlı adamız oğlum. Okuduğumuz kitabı bir daha okumayız. Yırttım attım ben o sayfaları. Kül oldu gitti.
Helal olsun kardeşime be. Vallahi senin yerinde başkası olsa ya katil olurdu ya da kendini öldürürdü. Sen ne aslan ne yiğit adammışsın be Cüneyt.
Al işte ite on çomağı hazırla, ben içerideyim.
Hayda, bu nereden çıktı şimdi?
Selamünaleyküm Adil.
Aleykümselam Yusuf Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olayım size?
Adil, çok fazla vaktim yok. Şöyle özel bir parça istiyorum. Hediye olacak.
Nişanlanmışsınız herhalde. Tebrik ederim. Nişanlınıza. Öyle mi?
Sağ ol Adil, sağ ol.
O zaman Yusuf Bey size özel bir parça göstereyim ben.
Göster bakalım. Hmm. Ben bunu gördüm gibi sanki. Sen gösterdin mi daha önce bana bunu?
Görmüş olabilirsiniz Yusuf Bey. Bu seti siz almıştınız. Sonra kayınpederiniz Remzi Bey de getirip bana sattı. Buyurun Yusuf Bey.
Sağ ol Adil.
Siz sağ olun Yusuf Bey. İnşallah beğenir nişanlınız. Ne dersin Cücü? Bu akşam atılır mı yüzükler? Allah eğer buna sebep olursak çok mutlu olurum ha.
Adil. Oğlum bu kız nişanlısının hediyesini niye satsın ki lan?
Niye olacak oğlum? Aç gözlülüklerinden. Hem seni söğüşlüyor hem Hancıoğlu'nu söğüşlüyor. Bunlar var ya bunlar adamı ayakta soyar Cüneyt. Vallahi beni de söğüşleyecekler diye korkuyorum.
Yok yok. Babası tamam da Havva o kadar para göz değil. Hem Havva bu adama vurgun, ben bunu öyle belledim. De bu kız böyle bir şeyi niye yapsın? Ne zoruna ya? Adil, sen Deli Remzi bu takıyı bozdurmaya tek başına geldi demiştin değil mi?
Efendim canım.
Havva neredesin? Eve geçtin mi?
Yok, konaktayım daha.
Tamam bekle, bir yere ayrılma. Ben geliyorum birazdan.
Tamam canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.